Aranızda şeflerle konuştuk aslında. Bizde biraz da beklenti bir tık daha yüksektir. Çok daha fazla kombinasyon olabilirdi. Çok daha fazla verim olabilirdi. Birçok kişi özellikle kayısının miktarını yanlış kullandı. Ama aranızda dört kişi seçtik. Sıralama olmadan seçtiğimiz tabağı Gamze, Hasan, Ayaz ve seçtiğimiz son yarışmacımız Dilara.
Arkada kalanları yorumlarsak Azize proporsiyon sıkıntım var. Yani şey çizgi gibi, ben onu sos zannettim. Balığı çizgi gibi kullanmışsın. Bir taraftaki e, kayısının kızartma haricinde bir işlemi yok. Öbür tarafta yani bir proporsiyon bir sıkıntım var. Güzel düşünce, güzel tabaklama. Ama ne olduğu belli değil yani kimliğe oturmamış bir yemek. Barbaros Bleeding Cheese. Bleeding Cheese geldi. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Küflü peynirle kayısıyı karıştırınca onu çok güzel bir şekilde tekstürünü ayarlamazsan küflü kayısı servis etmiş gibi oluyor. Yani kayısının da tadını bozuyor. Bütün o küflü peynir çok dominant bir tat. Onu daha farklı bir şekilde kullanman lazım. İkisi birbirini kapamıyor yani. İki tane ayrı, bir taraftan küf tadı geliyor, bir taraftan meyve tadı geliyor. O da güzel birleşmemiş maalesef. Alican, bir gelişme var. Ama proporsiyonda çok ciddi sıkıntı var ya. Öyle bir proporsiyon yok yani ve şekeri basmışım birader. Şeker yani komaya girdik neredeyse yerken. Zaten kayısıyı yoğun kullanmışsın. Ekstra şekerine gerek var orada. Ee, bir de şeker bazlı mereng yapıyorsun. Ee, biraz daha şekeri indirirsen fena bir tatlı olmaz. Düşünce iyi, uygulama kötü.
Ve brother, merenge öyle olmaz, kesildi.
Kesildi mi?
Kesildi. Ve brother, e, içindeki krema çiğ.
Tamam şef.
Ve brother, tartı kırılmaması gerekiyor. <laughs> Haberin olsun.
Tamam şef.
Haberin olsun brother. Tamam mı?
Ben Çağatay'ın tabağını yorumlamakta zorlandım bak, yemin ediyorum. Bir de bazen evet şöyle bir şey var.
Çok rahatsız eden bir şey var onda.
Yani bir denge sorunun var tabakta ciddi anlamda. Ne yaptığını ben anlayamadım. Bazen gerçekten biz de kitlenebiliyoruz tabakta ya.
O sebze filizi ne ya?
Ne için var mesela o?
Ya sebze filizinin bir kere tadı acayip yoğundur o filizlerin. Mercimek filizlerinin, soya filizlerinin, e, sebze filizlerinin toprak tadı verir bir de. Hiç keyifli bir tat değil, bütün tadı bozmuş yani. Ee, başka şekilde onu yükseltebilirsin. İlla sebze filizi kullanmana gerek yok. Beni çok rahatsız etti o.
Ben de.
Sebze filizi olmasa bu dörde girerdim.
Ve bu kadar yani en azından kullanmak istersen bu kadar sapı olması. Yani yaprakları kullan ki ama sapı en acı tarafta yani.
Bir de bir de şey var ya, şu kule işinden artık çıkalım.
Hmm, evet o dik dik.
Kule işi şöyle yapıyor, onu söyleyeyim, niye çıkalım? Abi sosu koyamıyoruz artık. Yukarıdan koyduğumuz sos olmuyor vesaire. Tolga, bu tuzu seninle bir kez daha mı yaşadık biz? Yani bu ikinci kez bir, e, aslında orada narenciye sosa yaklaşmışsın bir kayısıyla. Orada yaptığım püre, Daniel Şef dediği sos, yani tuz sen de yedin. Bu ikinci kez oluyor. Yani tuzdan gitmek de çok kötü.
Evet şef, haklısınız.
Zor ya bu kayısı işi. Yani doğru kullanılmayınca zor bir ürün oluveriyor hemen yani.
Ya tasın gibi aslında baktı sürecin de içindeki lezzetleri azına kötü değildir yani ama yani Somer Şef aslında söyledi yani ama e, söylerse ayıp olmaz değil mi Somer Şef?
Yo, ben şey diyecektim. Ee, bu kayısıyı çok seven benim bir yeğenim var. Yani çok bayılıyor kayısıya. Tam ona uygun bir yemek olmuş. Kendisi bir yaşında. Adı Arya. Ona harika olurmuş. Birazcık acısı Arya için diyorum. Acısını kessen gayet güzel.
Araya bayılın.
Arya bunu bayıla bayıla yer. Ön tarafa gelirsek başarılı dört tabak var. Bu tabakların içinde daha az başarılı olan Hasan, seninki.
Sağ olun.
İyi bir tatlı. Yani kötü değil. Ee, yani elemede yapsan aferin düzgün şey yapmışsın, seni geçirir deriz. Sonuncu asla yapmaz. Ama birinci yapması için o tatlıya bir şeyler daha eklemen lazım. Fazla güvenli oynamışsın. İlk elin günahı olmaz diyelim.
Aynen. Hak eden kazansın.
Ee, ama lezzet olarak güzel. Alttaki pürenin tadı güzel. İçi güzel.
Afiyet olsun.
Ama kayısıyı verdik mi ondan daha bir şey bekleriz yani. Ben mesela tart taten diyordum.
Afiyet olsun.
Onda bile yani bir tart taten bunların hepsini alır vurur götürürdü yani.
Tabii ki de.
Ee, ki o bile iddialı değil diye düşünüyordum ben. Madem ki tatlı yapıyorsun onun bir iddiası olması lazım.
Afiyet olsun.
Teşekkürler Hasan. Güzel bir akış. Hasan ilk dokunulmazlık oyunda.
Evet, aranızda üçüncüsü ve bireysel dokunulmazlık kazanamayan yarışmacımız Ayaz. Güzel bir akış Ayaz için.
Dilara. Ben en baştan beri söylüyorum Dilara. Abi o silindir olayı kolay bir şey değil.
Şimdi evet, aslında şey yani çok büyük bir potansiyel vardı senin tabakta.
Yazık oldu.
Orada biraz da şey değerlendirmedi yani. Meyveli bir pankek güzel bir yorum aslında. Ee, çok hoş. Ee, yani dediği gibi yani tekstür çok önemli yani pankek ve jel birebir ne kadar yakışırsa bu biraz ya şey tartışılır yani.
Ne?
Ama aslında senin tabağa da çünkü biraz daha ekstra bir işleme gerekirdi yani.
Bir şey daha söyleyeyim mi sana? Mesela bu jel bu tabağa ne veriyor?
Şef tatlı
Hayır, yazık ettin tabağa da. Ne veriyor?
tatlı tabağı diye şef.
Tamam oğlum, ne katkısı ne? Senin zaten içeride bu musun var. Dışına o tüylü bağlamışsın. Hiç şeker kullanmamışsın. Bu jel ne yaptı bu tabağa şimdi?
Şef aslında o biraz ekşi bir jeldi şef.
Aldık kenara koyduk.
Onun asit, asit olsun diye tabağa koymak istedim şef.
Şekerli, şekerli.
Asit dengesini yakalamak için.
Gerçekten bu tekniği ben ilk kez gördüm. Ve hoşuma gitti. Gittin o tekniği jelle kapattın.
Teşekkürler şef.
Bravo Ayaz.
Güzel abi. Emeğine sağlık.
Sağ olun şef.
Çok emekli bir tabak.
Bravo Yaz.
Ve geldik dokunulmazlığı alan yarışmacımıza. Bu gece ya, muhteşem tabak diyemeyeceğiz. Vermiş olduğumuz ürünle yeterli tabağı yaparak bu akşam dokunulmazlığı alan yarışmacımız, bugünlük eleme potasına gitmeyecek olan yarışmacı Dilara.
Eline sağlık Dilara.
Teşekkürler. Ellerine sağlık abla.
Gamze başarılı bir tabak, güzel bir tabak. Biraz şanslısın, çok daha başarılı tabaklar yok diye. Ee, karidesle kayısı güzel uymuş. Uyum beğendik ama her yerden de gelmesine gerek yok be kardeşim. Yani oraya da kayısı, buraya da kayısı, altına da kayısı, üstüne de kayısı. Pilavı yapmışsın işte, hafif bir Osmanlı esintisi vermişsin.
Evet şef.
Kayısıyla pilavı yapıp. E biraz da sosa koydun, tamam artık onun üzerine sağına da soluna da yanına da e, altına da üstüne de gerek yok yani.
Haklısınız şef.
Boğuyorlar abi.
Kuru, tavada, taze.
Evet yani başka kayısının her hali.
Nefes
Doya doya.
Yani <laughs>
aldırma yok.
Haklısınız şef.
kötü bir tabak değil, başarılı bir tabak. Dilara'nın tabağı senden daha başarılı.
Peki şef.
Teşekkürler Gamze.
Bu da seni ikinci yapıyor.
Afiyet olsun.
Aferin.
Dilara, tebrik ediyoruz. Bu yanlış hatırlamıyorsa senin ikinci
Teşekkürler şef.
Dilara da ikiler kulübüne geldi.
bireyselle hoş geldiniz.
Enteresan bu sene. Barbaros, Dilara, Sergen, Tanya, Gamze, beş tane iki dokunulmaz kalan yarışmacımız var.
Bravo.
Özellikle senin ricotta orada yapılan şey silindir gerçekten çok hoş. Bence balzamik kullanmak inanılmaz akıllıca ve bu birçok kişi bunu yakalamadı. Ya birçok yarışmacı dedi ki asit asit yok. Asit aslında senin tabakta vardır. O sirke gerçekten iyice bir şekilde kesiyor yani kayısı. Özellikle o salatası, çünkü orası şeker oranı biraz daha fazla yüksektir. Ricotta neredeyse her şey böyle bir birleştiriyor. E gayet de şey etkileyici bir tabaktı. Tabii ki de belki ne bileyim olsa şey böldüğü tabakta keşke o meyve salata o silindir etrafında düzelirsen çok daha şık olabilirdi yani.
Hmm, hmm.
Ama bu sadece bir küçük detay. Buna rağmen gayet de güzel ve başarılı.
Nefes aldıran bir tabak en azından.
Evet.
Mehmet Şef'in dediği gibi kayısı geliyor ama boğmuyor.
Evet.
Yani peynirle kesmiş, sirkeyle kesmiş, salatayla kesmişsin.
İşte orada sirke kurtarmış.
Güzel bir tabak, başarılı bir tabak.
Teşekkürler şef, sağ ol.
Yorumlarını alalım.
Yani mutluyum. Çok daha iyi bir tabak yapsam daha iyi olurdu gibi hissediyorum şu an.
Ya kazandım, bu kadar da öyle de bakmamak lazım her şeye.
Olsun şef ya. Her zaman mükemmeli istemek lazım. En kötü iyilerde olursunuz. O yüzden ben daha da iyi ol- olsaydı daha mutlu olurdum. Bugün modum biraz düşüktü. Ona rağmen kazandığım için mutluyum. Şimdi birini seçmek <laughs> zorunda olduğum için mutsuzum. Ama seçeceğim.
Karşında dokuz tane aday var. Birini bu haftanın potaya giden ilk aday olarak senin görüşün belirleyecek adaylar karşında.
Teşekkür. Sadece tek bir şey sormak istiyorum. O da gerçekten tabakların kolaylığını, zorluğunu tarttığım için. Ee, yani ona göre karar vereceğim. Bamya tabağını iki kişi mi yapmıştı? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Tamam. Yani normalde aslında şu an aklımdan Gamze abla veya Alican geçiyordu tabaklar daha kolay olduğunu düşündüğüm için.
E, Bana alınacağınızı düşünmüyorum. İki kişi tek bir tabağı yapıp kaybettiği için sizden birini söyleyeyim, söylemeye karar verdim.
Azize çorbayı yaptı tek başına yapamadı. Ciğerler taş gibi.
O yüzden bugün Ayaz benim etlerime de yardım ettiği için Tolga diyorum.
Yapma.
Allah Allah.
Umarım bana kızmazsın.
Ee, karşıda da üç kişi yapmıştı o tabağı. Kolay değildi yani.
Anladım. Yani diğer tabakları sadece tek kişi yaptı diye düşündüğüm için
Ama çok zor bir tabaktı Dilara. O bütün hepsinin sapı falan teker teker alındı falan.
Yo, bitti zaten.
Kolay bir tabak değildi, sadece onu söylemek istedim.
ben o zaman yanlış karar vermiş oldum şu an yani.
Tam olan oldu ya.
Olsun, yapacak bir şey yok.
Üzüldüm gerçekten.
Peki biraz sonra konsey yapacağız. Orada da detaylıca konuşursunuz ama Tolga bu hafta mavi takımdan potaya giden ilk aday oluyor. Az sonra konseyin oylarıyla bir aday daha belirleyeceğiz. Birazdan görüşürüz. Tebrikler dilara.